Buralardaydı.
Bir anons edebilir misin?
Tabii. Ahmet Bey, Cem Hoca'yı anons ettirebilir misiniz?
Tabii. Doktor Cem Alemdar, lütfen acile. Doktor Cem Alemdar, lütfen acile.
Geldim geldim. Yine acil, yine bir gece nöbeti. Bu geceyi de dayak yemeden atlatırsak bizden iyisi yoktur hocam.
Cem Hoca hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Haklısınız ya. İnsanlarda Allah korkusu kalmamış. İnsanlar öfkelerine hakim olamıyor. Sabır diye bir şey kalmamış. Ne olacak bu toplumun hali? İnsanların başına artık her birinin başına bir polis vermek gerekiyor. O da yetmiyor. Onun da başına bir tane polis vermen gerekiyor. Ee, bu da olacak iş değil. En iyi, en ucuz yöntem insanların kalbine Allah korkusu yerleştirmek. Bundan daha iyisi yoktur.
Aman hocam başlamayın yine gene vaaz vermeye. Bu insanların kendi özgür hür iradesi. Bırakın herkes istediği gibi özgürce yaşasın. Hem bakın gene geçen nöbetteki gibi yapmayasınız.
Ne yaptım geçen nöbette ya?
Ne mi yaptınız? Hocam daha ne yapasınız? Hastanın birine günde beş vakit namaz yazmışsınız. Birine Kur'an okuma yazmışsınız. Ötekine oruç tut demişsiniz. Ya hocam nelerle uğraşıyorsunuz ya? Vurun yine, yollayın gitsin.
Ya Cem Hoca, onlar ben kendi kafamdan yazmadım ki.
Ya nereden yazdınız hocam?
Hocam, onlar bize Rabbimizin maneviyat reçeteleri. Onları kullanan insanlar ancak huzur bulabiliyor. Başka bir çıkış yolu yok.
Allah! Hasta geliyor hocam. Hasta geliyor.
Eyvah yine bir şeyler oluyor galiba.
Doktor yok mu?
Ya Cem Hoca, geçen sefer dayak yedin diye bu kadar korkma ya. Geç otur şöyle.
Hocam o kadar dayak ya.
Doktor bey yetişin. Doktor bey yetişin. Kardeşim çok hasta. Doktor bey yetişin.
Buyurun, sakin olun. Buyurun. Nesi var kardeşinin?
Dondu hocam.
Dondu mu?
Dondu hocam, dondu.
Niye dondu?
Hocam baksanıza sürekli Facebook'a ve Twitter'a giriyor. Orada öylece bakıp donuyor.
Ne yapıyor Facebook'ta?
Dürtüyor hocam, dürtüyor.
Başka ne yapıyor ya?
Hocam sabahtan akşama kadar televizyon izliyor. Neredeyse gününün tamamını televizyon karşısında geçiriyor. Normal hayatında iki üç arkadaşı varken sanal alemde binlerce tane arkadaşı var hocam.
Oğlum, abinin anlattıklarına göre bana hiç de öyle hastaymışsın gibi gelmiyor.
Ben hasta falan değilim hocam. Sadece teknoloji biraz yakından takip ediyorum. İlla da hastalık ararsanız iPhone altıya hastayım. Futbolda Messi'ye. Abi de Polat Alemdar'a hayranım. Hayranıyım. Öyle bir hayranıyım ki. Hocam dün gece tam kesintisiz sabaha kadar on üç bölüm izledim. Kesintisiz.
Hani on iki bölümde?
Abi yolda gelirken bir bölüm daha izledim.
Hocam Allah sizi inandırsın hocam. Bu televizyon hastası bilgisayar başında bile yemek yiyor hocam. Sırf zaman kaybederim, lavaboya giderim zaman kaybederim diye kabızlık yapacak ilaç kullanıyor hocam. Çok hasta hocam bu, çok hasta.
Doğru, haklısınız. Cem Bey, buyurun, bu hastamıza ne önereceksiniz?
Bu hastaya ilaçtan önce bir iPhone altı çok yakışır. Bir de evin çeşitli yerlerine plazmalar yerleştirmek lazım ki sürekli hep aynı yerlerde oturmasın. Bir de eğer interneti yavaş olursa, interneti yavaş olursa sinir sistemlerinde yıpranma yapabilir. O yüzden fiber internet şart diyorum.
Abi gördün dinledin ne dedi? Bak fiber internet, iPhone altı, televizyon evin her tarafına. Ben isteyeyim. iPhone altı isteyeyim. Bak hoca şimdi reçete edeceğim yaz. Bilirsin. Abi Cemal Alemdar, Polat Alemdar nasıl gelsin abi nasıl oluyor? Sen Cemal Alemdar, Polat Alemdar sen neyin oluyor?
Yeğenim olur.
Yani dayısısın.
Evet.
Abi bak değil dayısısın. Bir, hocam bir selfie çekebiliriz. Facebook'ta paylaşım yapalım. Abi, abi, abi geç sen de bir selfie çek abi. Abi geç abi. Hocam bir hocam Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Getir bakayım nasıl çıkmış.
Hocam, hocam. Ne oldu? Hocam, hocam bu
Gel gel. Tansiyonu ölç, arka tarafa al.
Hocam bu telefonsuz dayanamıyor hocam.
Yatağa geç çektir.
Yatağa geç tut bari sürekli.
Kanlarını al, arkada dinlensin.
Hocam bir, abi bir, bir, bir şey söyleyeceğim. Hocam internet var mı? İnternet, televizyon.
Var oğlum,
Var mı? Her şey ama ona göre ha.
Var var.
Var mı?
Televizyon da var. Geç oraya kardeşim.
Tamam.
Hocam nasıl bir umut var mı? Kardeşim düzelecek mi?
Bakın beyefendi, bu tür hastalar ruhi bunalıma giriyorlar. Ondan sonra bu boşluğu başka şekilde doldurmaya çalışıyor. Mesela sizin kardeşiniz bunu internetle, dizilerle vesaire bu tür şeylerle doldurmaya çalışmış. Buna İslami bir eğitim lazım. Buna Allah korkusu yerleştirmek lazım. Ancak bu şekilde düzelebilir.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de.
Hocam dün geceki nöbet nasıl öyle ya?
Hakikaten öyleydi.
Hocam hastanın tansiyonunu ölçtüm. sekize beşti. Aşırı derecede bir beslenme bozukluğu vardı. Ne yapmamı önerirsiniz?
Şimdi Mustafa buna bin cc mayı takalım. Kanları çıkıncaya kadar bir arkada beklesin. Bir de diazem yapmayı unutmayalım. Güzel güzel uyusun.
Peki hocam.
Mustafa iki tane de çay söyle bize gelirken ya. Bir çay içirmedin bize.
Peki hocam, peki.
İyi hocam. Nasıl olacak? Bu gece sakin geçer mi sence?
Vallahi haklısın. Geçen nöbet de çok stresli geçti.
Evet.
Birisi alkol komasında geldi. Bir tanesi arkadaşını bıçaklamış. Bir tanesi intihar vakasıydı. En çok üzen de oydu zaten.
Evet, ona ben de gerçekten çok üzüldüm.
Allah! Hocam, hocam bir hasta geliyor.
Barcı geliyor.
Pek sağlam ayağa da benzemiyor ha.
Yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Oğlum, oğlum bir yürü ya. Herkese ele güne rezil ettin. Gel, gel Allah aşkına ya.
Hasta, hasta değilim baba.
Doktor bey. Doktor bey gel yardım edin.
Hasta değilim ben baba.
Oğlum bir dur ya. Hocam oğlum yardım edin. Oğlum bu illetten kurtarın hocam.
Ne illeti?
Hocam bonzai kullanıyor hocam. Bizi ele güne bizi ele güne rezil etti.
Eyvah!
Konu komşuya bakacak yüzümüz kalmadı. Geçen intihar ederken son anda yakaladık. Tam intihar edecekti hocam. Hocam ne olur, ne olur hocam oğlum kurtarın.
Baba baba bunlar baba hepsini unutursun baba.
Oğlum bir dur ya, bir dur Allah'ını seversen.
Baba.
Oğlum bir dur ya, bir dur ya. Görüyorsunuz hocam.
Sen anlat bakalım oğlum. Senin şikayetin nedir?
Doktor abi. Vallahi ben de kendimi tanıyamıyorum. Okula gidiyorum, okul ruhumu doyurmuyor. Evde annem babam ruhumu doyurmuyor. Hiç mutlu olamıyorum. Arkadaşlarım bonzai içersen her şeyi unutursun. Hap kullanırsan çok mutlu olursun dediler. Ben de kullandım. Şimdi çok mutluyum. Yani bu maddeler benim her şeyim. Bu maddesiz yaşayamam. Bu maddeler bana her şeyi unutturuyor doktor abi.
Ah ah oğlum bunlar sana her şeyi unutturuyor da bize ele güne bakacak yüz bırakmadın. Konu komşuya rezil ettin bizi. Ah!
Şimdi beyefendi, bu kardeşiniz şu anda bir boşlukta. Bunun İslami bir eğitime ihtiyacı var. Bunun Allah'ı tanıması lazım. Şimdi geçenlerde bir yer gördüm. Furkan Vakfı diye bir yer. Oradaki gençleri bir görseniz, yani hiçbirinde zararlı bir alışkanlık göremezsiniz. Hepsi de tertemiz, ahlaklı çocuklar. Siz de Kur'an'ı öğretin, İslam'ı yaşayın. Çocuğunuzu sohbet halkalarına katın. Göreceksiniz ki hem eviniz huzur dolacak, hem de bu çocuğunuz bu illetten kurtulur.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Doktor bu çok güzel.
Ben...
Oğlum bir gel ya, bir gel Allah aşkına ya. Bir gel, bir gel oğlum, rezil ettin bizi, rezil ettin ya.
Ya hocam nelerle uğraşıyoruz ya. Ya vurun morfini şuna, yollayın gitsin hocam ya.
Ya bunu
Ya
Mustafa, al şunu gözümün önünden ya. Ne diyeceksiniz hocam, buyurun siz.
Doktor bey, bunu deneyin.
yani Cem Hocam şimdi morfin, uyutmak, bunlar Allah'ı tanımayanların kullandığı yöntemler.
Bir gel.
Ben uyutmaya değil, uyandırmaya geldim. İslam medeniyetinin olduğu zamanlarda ne bonsai vardı ne de bu kadar intihar çoktu. O dönemlerde bu kadar morfine de ihtiyaç yoktu. İslam medeniyetinden başka bir çıkış yolu yok.
Hocam nasıl biliyorsanız öyle yapın. Daha ben size bir şey demiyorum ya.
Geldi bir tanesi daha.
Hocam bu sizinkilere benziyor galiba. Tipe baksana.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi berekat.
Aleykümselam.
Vallahi hocam bundan nasıl bir şey çıkacak belli değil. Yani bakalım benimki mi, seninki mi?
Benimki olmadı kesin canım. Baksana. Geçmiş olsun. Nesi var hastamızın?
Doktor bey, kardeşim son zamanlarda çok değişti. Düz yolda bile yürürken yavaş yavaş yürüyor. E geçenlerde evden günlerce dışarıya çıkmadı. Neymiş? on bin defa zikir çekerse cennete girecekmiş.
E güzelmiş.
Geçenlerde yine arkadaşlarla toplandık. Filistin'e e, kıyafet, gı- gıda yardımı yapalım dedik. Bana ne dedi biliyor musunuz?
Ne dedi?
Ne dedi?
İsrail'den izin aldınız mı dedi.
Eee. Ama bak işte o konuda galiba haklı. Sonuçta İsrail de güçlü bir devlet. Onu da dikkate almak lazım yani.
Ne demek hocam ya? İsrail güçlü ne demek? Filistin'i işgal eden, çocukları öldüren, Mescid-i Aksa'ya giren, Kur'anları dağıtan İsrail bu değil mi?
Hocam ben güçlü dedim, haklı demedim ki.
Ee, güçlü diye kabul edecek değiliz. Biz İsrail ne tanıdık ne de bundan sonra tanıyacağız.
Hocam ben kimsenin işine karışmam. Evimde otururum, namazımı kılarım, orucumu tutarım. Tesbihatımı da yaptımsa bana yeter. Etliyle sütlüyle benim işim olmaz.
Bakın hocam, benim kardeşim bin dört yüz yıllık Kur'an'da geçen başörtüsüne füruat diyor. Hristiyanlar, Yahudiler benim kardeşimdir. Onlar da cennete girecek diyor. Vallahi başka başka ortamlarda başka başka kılıklara bürünüyor. Biz akıl sağlığından şüphe etmeye başladık.
İşte gerçek din, gerçek Müslüman. Tam da benim istediğim Müslümanlardanmış bu.
Sen ne diyorsun doktor?
Asıl sen ne diyorsun be adam? bin dört yüz sene geriye gidiyorsun. Bu çağda başörtüsü mü olur be? Hem bıraksana Hristiyanlar da Yahudiler de girsinler cennete. Cennet geniş değil mi? Senin yerin mi daralacak? Bu adamın hiçbir şeysi yok. Gayet sağlıklı. Biz yıllardır böyle adamlar yetiştirmek için uğraşıyoruz.
Cem Hoca, Cem Hoca. Nasıl böyle bir şeyi savunabilirsin? İslam'la ılımlı olmak da ne demek? İslam zaten kolaylık dini değil midir? Kimimizi ılımlı İslam'la, kimimizi, kimimizi aşırı İslam'la kaldır, kandırdılar kardeşlerim. Ondan sonra gerçek İslam ortadan kaybolunca, anlaşılmayınca insanlar başka şeylere yöneldiler. Müslümanlar rotasını şaşırdı. Peygamberin bıraktığı ümmet böyle değildi. İşte görüyorsunuz. Kimisi alkol komasına giriyor. Kimisi intihar ediyor. Kimisi internet bağımlısı oluyor. Kimisi İslami olmayan bozulmuş bir İslam anlayışına sahip oluyor. Ne, nasıl, ne olacak bu ümmetin hali? Ne olacak bu Müslümanların hali? Değerli kardeşlerim, ne zaman bu ümmeti uyandıracağız?
Kıyamete kadar galip olarak cihat etmeye devam edecekler.
Ne zaman meydanlara çıkacağız?
Mücadele eden bir cemaat hep var olacak ve hakkı her zaman tutacak, kaldıracak.